Ee, öncelikle merhaba. Burada on iki yıl aranın ardından burada sizlerin karşısında bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, az önce başkanım konuşmaya başlamadan önce ona da bahsettim. Burada üç kere e, kontrat yeniledim. Bir tanesi ilk profesyonel sözleşmemdi. Ardından ilk kaptan olduğum yılki kontratımı yine burada imzaladım. Ve bugün yine buradayız. İnanın en heyecanlısı benim için bu. Ee, az önce tesisleri de gezdim. Biraz da duygulandım. Çok mutluyum. Buraya biraz duygulanıyorum. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. Nefes al. Su iç istersen.
Burada olmak gerçekten benim için çok mutluluk verici bir durum. Bu süreçte e, benimle birlikte benim Bursaspor'a gelme arzuma karşılık olarak aynı şekilde yönetimimizin, değerli bakanımızın bu süreçteki e, beni istemeleri, transferin e, zorlu anlarında devreye girip benim Bursaspor'a gelme arzum konusunda e, bu süreci kısaltan herkese de çok teşekkür ediyorum. Geçmişte çok güzel şeyler yaşadık, zor şeyler de yaşadık ama artık hepsi geride kaldı. Bugün artık hedefimiz belli. Her ana, her lige, her dakikaya, her takıma saygı duyarak ne yapmamız gerektiğinin farkındayız. Ee, hep beraber inşallah Bursaspor'u e, hak ettiği yerlere ulaştıracağız. Çok uzatmadan da en son çok duyuyorum Süper Lig'den ikinci lige gidilir mi diyenlere cevaben Bursaspor çağırıyorsa gidilir. Ee, çok mutluyum. Tekrardan bu transferde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradayım. İyi ki Bursasporluyum. Sizleri çok seviyorum.